Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stumble Guys oynayacağız. En son 40.000 gösteriyordu burada kardeş. Neyse, hadi başlayalım. Şimdi ben size şunu anlatayım. Stumble Guys eğlenme bir oyunu. Yani 32 kişi var bir oyunda. 16 kişisi eğer geçerse sonraki tura. Sonra yarı yarıya bölünüyor. 8 8 kalıyor, 8 geçiyor. Üçüncü sırada başlamak gibi kötüsü yok. İttiriyor çünkü herkes. Ananı. Ya. Oğlum oyun çok kasıyor. Bu ne lan? Alo. Oyun ananın şimdi yani. Kanka oyunun kasma. Oğlum zıplayamıyorum. Aa, aa, lan. Senin gibi ben fırçanın ağzına sıçayım. Ya be ananı. Lan. Lan! Gördünüz ama. Hayır ya. İlk turun anasının amını siktik. Neyse. Sinirim bozuldu ya. Amına koyayım ben böyle şey ya. Anasını sikeyim ya. Ha, blok dash. Sıçtım belanıza kardeş. İlkten blok dash geldi. Ananızı siktim şimdi. Ama şimdiki yani 16 kişi var yani. <laughs> Bak bir de o box şeyi var ya, o box eldiveni. Onun da ben amına koyayım. Herkes onunla vuruyor anasını satayım ya. Yani boks eldivenli birinden korkacaksınız kardeş. Ya. Ay. <laughs> Kazandım. Yerler gidiyor, ben burada kaldım. Kardeş görüşürüz. Mantıken ben kazanmış oldum. Bana ne, bana ne, bana ne? Ben kazanmış oldum.
<laughs> Ay, çok komik lan. <laughs> Ay. Yeah boy. Yeah boy. Eyda. Kardeş. Hop. Direkt iki kişi git. Senin ben ağzına sıçayım. Bak bunda da var boks eldiveni. Abicim bakın vurmayın şu lanet olası boks eldiveni midir? Ya siz şerefsiz! Orospu çocuğu! Senin ananı bacını sikeyim orospunun evladı. Gevşek! Ananı sikeyim senin ben amına kodum. Pezevenk! Orospu çocuğu! İbninin evladı. Sana o boks eldiveni verenin amına koyayım. Bu oyuna boks eldivenini yapanı amına koyayım. İyi sövdüm. İyi sövdüm. Sinirimi attım. Boşalttım ya. Sinirli değilim artık. Daha demin videoya girmeden 2-3 el attım. Hepsinde bana aynı şey yaşandı lan. Sövmedim, sövmedim, sövmedim. Girdim dördüncü maç. Bu da bak dördüncü maçı yapıyorlar. Dördüncü maç yapıyorlar bunu. Amına koduklarımın yarrakları. Siktim benim piçlere. Ananı sikeyim ha. Kardeş yürüyün gidin. Siktirin gidin amınıza koymayayım. Şerefsiz ya. İnşallah sen gidersin amin. Bak ya yine basıyorlar. Allah'ım ya şu lanet olsun boks eldiveni bir kaldırın şu lanet oyundan ya. Yandım sir, yandım sir. Benim de boks eldivenim vardı. Hangi şerefsizdi o? Ay kardeş. Hangi şerefsizin? Oğlum da boks eldiveni var acaba? Ha, anana bak. Arkadaşlar şimdi şey diyenler olur. Sen niye bu kadar çok küfür ediyorsun? Sen daha çocuk değil misin? Ama bakayım çocuklar küfür etmeyecek diye bir kural mı var lan? Ha? İsteyen istediği gibi eder.
Küçük izleyenlerimiz olur belki. Onlar videoyu kapatsın veya benim abonelikten çıksın. Ben istemiyorum öyle küçük sinir bozucu takipçilere. Kardeşim bunu böyle böyle yapacaksınız. Ay. Annem sort. Hingen. Hangisi geçemedi? Biri geçemedi. 3 kişiydik. 2 kişi geçme hakkı vardı. Ben geçtim. Bir kişi daha geçti. Hangisi kaldı acaba? Hadi be. Ay çok güzel. Sikeyim. Kardeş diğerleri gitti, ben burada kaldım. <laughs> Ya hareketi gel. Hareketi kes, hareketi kes. Evet bak. Herkes burada. O hareketi yapmaya çalışıyor. Ya bu videoda bir kere birinci olacağım lan. İnatlaştım ama. Birinci olmazsam neyim lan? Otogöt Partis. Oyna. Bak ya bu videoda 19. kademeyi açacağım. Sürpriz bir şey olacak ya da bir kere birinci kalacağım. Videoyu kapatacağım. Hangisi olacak acaba? 2-3 el atıp hep birinciliğe kalmak mı? Birinciliğe tam giderken elenmek mi? Yoksa Hengen denen şu lanet olası herifle mi yüzleşmek? Ya birader salın bakayım aslanlarım. Salın bakayım abinize burayı. GG.
Oo, Leon kardeş. Salak. <laughs> Mal. Lan. Salak bu da salak amına. Bunun tuşu mu takılı kalmış? Düşünsene tuşu takılı kalmış. Şimdi açmış ve birinciliğe gidiyor. Salak. Gidemedik. Gidemedik. Gidemedi ya, gidemedi. Naruto, Naruto. Nick, bu videoyu acilen çekiyorum. Niye? Saat şu anda buçuğa geliyor. 4.30'a, 16.30'a geliyor. 16 bu 16.30'a 8 var. Hell? Bir saniye, ben bunu düzeltip Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Niyeyse beni yeni oyuna attı. Ben video kaydını açmayı unutmuşum. 4 2 dakika falan geçti. <sighs> Neyse, bu map'i amına koyayım. Ya bu ne oğlum ya? Hayır yani çok boktan bir map. Affedersiniz ama. Velakin yani. Texas Summer. Working to it. You working slowly. Lan! Hayır, burada bir de zıplanmalar var sadece böyle. İkili de zıplamıyor mübarek. Hop. Oraya gider mi lan? Puh. Attım birini. Lan! Gevşekler. Hıya. Anan. <laughs> Hayır yani niye bunda böyle zıplama yok kardeşim yani ya. Al lan sen şunu. Al lan sen şunu. Gelişini atayım. Atamayayım. Ya. Texas over. Lan oğlum bak. Tövbe yarabbim ya. Hop. Affedersiniz kardeşim. Siktir lan. Siktir lan. Götten bacaklı uşak. Siktir lan. Siktir oğlum. Sana burayı verenin canı sağ olsun birader. Vermeyenin başı sağ olsun. Oğlum bir şey daha ele geçiremediniz mi ya? Ayrıl ya. Evet. Salaksınız yemin ediyorum ya. Hero map ne ki? Çok kötü bu map ya. Aa, gözüm ağrıdı ya. Ananı sikeyim ya. Her şey beni buluyor zaten amına koyayım. Toksikler beni bulur. Minecraft'ta beni bulur. Toksikler. Göz ağrısı beni bulur. Karın ağrısı beni bulur. Göt ağrısı beni bulur. Her kim beni buluyor. Başaramadık abi. Lan. Texas over. Somewhere working. <laughs> Top gibi sektiriyorlar beni şerefsizler ya. Ya abi. Gözünü seveyim beni bir bırak. Top gibi buradan bir şuradan bir buradan bir şuradan ya. Oh maşallah top. Top mübarek. Amına koyayım. Top muyum ben kardeşim, sektiriyorsunuz beni tak tak tak. Ha, 19 açıldı. İyi. Aa, belli mücevher. Hop şuradan. Şunu kapat kardeş. Bir nadir görünüm açılır mı be? Pat! Açılır be baba. Haydi bir efsanevi. Haydi bir efsanevi koçum. Bunu verme ama ya. Ya.
Benim şu an kullandığım şey efsanevi bir şey. Bir destansım var. Mr. Şeyim falan var işte. Yani şu an bu. Of. Hadi neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça